Hemodiyaliz hastalarımızda damar erişim yolları olan AV fistül, kateter, AV greftin korunması hayati önem taşımaktadır. Peki hastalar AV fistülün korunması için nelere dikkat etmelidir? Bir, öncelikle AV fistülü olan kolların enfeksiyon kapmaması açısından sterilizasyon önlemlerine dikkat edilmesi önem arz etmektedir. İkinci önemli husus, AV fistülü olan kollara basınç uygulanmaması gerekliliğidir. Eğer yattığımızda AV fistülü olan kolun üzerine yatılmaması, o bölgeye sıkı bandaj uygulanmaması ya da AV fistül üzerine baskı uygulanacak sıkı kıyafetler giyilmemesi AV fistülün ömrünü uzatmaktadır. Peki kalıcı diyaliz kateteri için nasıl önlemler alınabilir korunması açısından? Kateter, kalıcı diyaliz kateterleri olsun, geçici hemodiyaliz kateterleri olsun maalesef enfeksiyona açık damar erişim yollarıdır. Hemodiyaliz seansı bitiminde hastalarımızın kateterlerine pansumanlar yapılmaktadır. Mümkün olduğunca kateter giriş yerinin ıslatılmaması, banyo yapılacaksa koruyucu önlüklerle kateter girişlerinin korunması, aynı zamanda kateter bölgesinin kaşıyıp yıpratılmaması ve katetere elle müdahale hastalar tarafından yapılmaması önem arz etmektedir.